Bu anlatacağım hikaye bildiğiniz ekonomi derslerine hiç benzemiyor. Zenginliğin, hani o herkesin hayalini kurduğu şeyin nasıl bir lanete dönüşebileceğinin, bir cennet parçasının kendi kendini nasıl yiyip bitirdiğinin, evet, gerçek hikayesi bu. Hadi gelin Nauru'nun bu inanılmaz yolculuğuna beraber bakalım. Şimdi size en başından şöyle sarsıcı bir soru sorayım. Ya büyük ikramiyeyi kazanmak, hani hepimizin rüyası olan o an, aslında bir lanetin başlangıcıysa? İşte bu soru Pasifik'in tam ortasında küçücük bir ada olan Nauru'nun başına gelenleri anlamamız için kilit bir nokta olacak. Peki, hikayemiz nerede başlıyor? Her şeyin başladığı yerde. Cennetten bir köşe gibi olan o adadan. Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Yıl 1789. İngiliz denizciler adaya ilk ayak bastıklarında resmen şok oluyorlar. Salınan palmiyeler, bembeyaz el değmemiş kumsallar. Baktıkları her yer adeta bir kartpostal. Gördükleri bu yeryüzü cennetine de hiç düşünmeden Hoş Ada ismini veriyorlar. Ne kadar da uygun bir isim, değil mi? Ama işte bu cennetin hemen yüzeyinin altında dünyanın gidişatını değiştirecek bir hazine gizliydi. Tam 80 milyon metrik tonluk devasa bir fosfat rezervi. Şimdi bu fosfat ne diyeceksiniz? Aslında milyonlarca yıl boyunca biriken deniz kuşu dışkılarından oluşuyor. Evet, kulağa pek hoş gelmiyor olabilir, kabul. Ama o dönemde küresel tarım için resmen altından daha değerli bir maddeydi bu. Ve işte bu keşif ada bağımsızlığını kazanınca onları öyle bir zenginliğe taşıdı ki akıl alır gibi değil. Dünyanın en zengin ülkesi olma yolculukları böylece başlamış oldu.
İşte zirveye ulaştıkları an. Yıl 1981. Nauru'da kişi başına düşen gelir bugünün parasıyla hesapladığımızda tam 88 bin dolar. Bu rakamla gezegendeki en ama en zengin ülke unvanını kazandılar. Düşünsenize.
Bunu bir de şöyle somutlaştıralım. O dönemde ortalama bir Nauru vatandaşı, ortalama bir Amerikalıdan tam 2 kat daha zengindi. Evet, yanlış duymadınız. Üstelik topu topu 21 kilometre karelik, yani minicik bir adadan bahsediyoruz. Bu gerçekten de akıl almaz bir zenginlik. Peki bu para, bu inanılmaz zenginlik günlük hayata nasıl yansıyordu? Şöyle bir düşünün. Eğitim bedava, sağlık bedava. Adanın etrafında dönüp dolaşan tek bir yol var ama garajlarda son model spor arabalar duruyor. İnsanların çoğu çalışmak zorunda bile değil, yani canları istemediği için işsizler. Hatta anlatılan bir hikaye var ki polis şefinin aldığı Lamborghini'ye sığamaması artık bir şehir efsanesine dönüşmüş. Adadaki o gerçeküstü lüksü ve şatafatı bundan daha iyi ne anlatabilir ki, değil mi?
Fakat madalyonun bir de öbür yüzü vardı. Bu yeni, lüks yaşam tarzının çok ağır, gizli bir bedeli oldu. Geleneksel beslenmeyi, yani balığı, Hindistan cevizini tamamen unuttular. Yerini ne mi aldı? İthal, paketli abur cuburlar. Ve bu durum adada korkunç bir obezite ve sağlık krizine yol açtı. Aslında bu sonun başlangıcının ilk işaretiydi.
Ve tahmin edebileceğiniz gibi her rüyanın bir sonu var. Kaçınılmaz olan oldu. Onları zengin eden o kaynak aynı zamanda çöküşlerinin de sebebi haline geldi. Para suyunu çekince her şey tepetaklak oldu.
Ekonomistlerin bu bir adı var, kaynak laneti. Olay şu, bir ekonomi tek bir doğal kaynağa o kadar çok bel bağlıyor ki tarım gibi, sanayi gibi diğer bütün alanları tamamen boşluyor, ihmal ediyor. E peki o kaynak bir gün bitince ne oluyor? İşte o zaman ülke tamamen savunmasız kalıyor. Nauru bu teorinin belki de tarihteki en acı, en canlı örneği oldu maalesef.
Ve bu zenginliğin bedeli sadece ekonomik de değildi. Belki de en ağırı çevreye ödetilen bedeldi. Onlarca yıl boyunca süren madencilik, adanın o yemyeşil kalbini söküp atmış, onu tanınmaz hale getirmişti. Bir zamanların o hoş adası gitmiş, yerine korkunç, hayalet gibi bir arazi parçası gelmişti.
Şu karşılaştırmayı bir bakın, yaşanan dönüşümün ne kadar acı olduğunu görüyorsunuz. Bir zamanların hoş adası şimdi çorak bir ay yüzeyi gibi. O yemyeşil, hayat dolu platolar artık korkunç ve hiçbir işe yaramayan bir arazi. Bir zamanlar Hindistan ceviziyle, balıkla kendi kendine yeten ada artık karnını bile doyuramıyordu.
Tabii ki yöneticiler de tehlikenin farkındaydı, bir şeyler yapmaya çalıştılar, ekonomiyi başka alanlara yaymak istediler. Mesela önce offshore bankacılık işine girdiler ama bu da ne oldu? Ada kısa sürede bir kara para aklama cennetine dönüştü ve uluslararası baskıyla kapıyı kapatmak zorunda kaldılar. Sonra gelecek nesiller için diye bir varlık fonu kurdular ama o fondaki paralar da akıl almaz riskli yatırımlar ve düpedüz dolandırıcılık yüzünden resmen buhar olup uçtu.
Ve sonra öyle bir hamle geldi ki belki de bütün bu hikayenin en inanılmaz anı buydu. Nauru son kalan umutlarını neye bağladı biliyor musunuz? Leonardo da Vinci'nin aşk hayatını anlatan bir Londra müzikaline. Evet, şaka değil. Sonuç ne mi oldu? Tarihin en büyük fiyaskolarından biri. Yani tükenen bir servetin insanların ne kadar çaresiz bırakabileceğinin trajikomik bir kanıtı gibiydi adeta.
Fosfat bitip bütün o çılgın yatırımlar da batınca geriye işte bu rakam kaldı. %90 ülkedeki işsizlik oranı. Sadece birkaç yıl önce dünyanın en zengin ülkesi olan bir yerden bahsediyoruz. Bu kelimenin tam anlamıyla akıl almaz bir çöküş. Ve çöküşün ardından geriye ne kaldı? Nauru'nun bugünkü acı gerçekleri ve hepimiz için zenginlik üzerine çıkarılacak çok önemli bir ders.
Nauru'nun hikayesi tam bir sefaletten zenginliğe masalı gibi başladı ama trajik bir şekilde bitti. Zenginliğe ulaştılar evet ama sonunda başladıkları noktadan bile çok daha kötü bir yere düştüler.
İflasın sonuçları tam bir yıkımdı. Düşünün, merkez bankaları iflas etti. Yurt dışındaki ne kadar varlıkları varsa hepsine el konuldu. Hatta ulusal hava yollarının uçakları bile haciz edildi. Bugün ada nasıl ayakta duruyor derseniz, dış yardımlarla ve Avustralya için kurulan oldukça tartışmalı bir gözaltı kampına ev sahipliği yaparak hayatta kalma mücadelesi veriyorlar. Bütün bu olanlara, o cennetin cehenneme dönüşüne tanıklık eden Naurulu bir din adamı James Aingimea her şeyi tek bir cümleyle özetliyor aslında. Diyor ki, keşke o fosfatı hiç bulmasaydık. Burada olanları görüyorum ve sadece ağlamak istiyorum. Bu sözler yaşanan trajediyi her şeyden daha iyi anlatıyor. Nauru'nun hikayesi bize çok basit ama bir o kadar da derin bir ders veriyor aslında. Sürdürülebilir olmayan, sağlam temellere dayanmayan hiçbir zenginlik kalıcı değil. Aniden gelen dev bir servet ne kadar büyük olursa olsun çok kolay bir şekilde bir lanete dönüşebiliyor. Ve bu inanılmaz hikayeden sonra geriye hepimizin kendine sorması gereken tek bir soru kalıyor. Zenginliğin gerçek bedeli nedir?